Elazığ'ın Muratbağı köyü, 10 leylek yuvasına ev sahipliği yapıyor. Sırayla tüm elektrik direklerine yuva yapan leylekler her yıl gelerek yavrularını büyütüyor. Elazığ'ın Kovancılar ilçesine bağlı Muratbağı köyü, 10 adet leylek yuvasına ev sahipliği yapıyor. Elazığ Bingöl Anayolu kenarındaki tüm direklere yuva yapan leylekler her sene köylülerin misafiri oluyor. Bahar aylarında gelen leylekler yavrularını büyüttükten sonra yeniden göç ediyor. Direkler üzerindeki sıralı leylek yuvaları görenlerin dikkatini çekiyor. Her leyleğin kendi yuvasının geldiğini dile getiren yöre sakinleri kendilerine bir şenlik yaşattıklarını ifade etti. Köyde 10 adet leylek yuvasının olduğunu dile getiren köy sakini Cahit Alataş, "Bunlar bizim misafirlerimizdir.
Bir daha baharın tekrar geliyorlar. İşte böyle gidip geliyorlar.
Ağustos ayının sonlarında kalkıp giderler, bahar mevsiminde yeniden gelirler.
Bir şenlik burada. Hemen hemen her yürekte de her sene geliyorlar.
Burada bir şenlik yaşatıyorlar.
Hemen hemen her leylek her sene kendi yuvasına da gelir.
Hemen hemen bizim burada bulunan direklerin hepsine yuva yapmışlar.
Yani sanki onu tapusunu almış gibi.
Her sene geliyorlar. Her leylek de kendi yaptığı yuvasına gelir.
Birkaç gün kaldı yumurtalama şeyi gelir, zamanı gelir.
Buraya geldikten sonra yumurtalama dönemleri geliyor, yumurtalardan çıkan yavruları bir süre besledikten sonra Ağustos ayının sonlarında yavrularıyla birlikte gidiyorlar.
Ondan sonra yavru çıkarmaya geliyor. Yavru bir daha baharın tekrar gelirler.
Biz onlara alıştık dedi.
İşte böyle gidip geliyorlar. 10 tane leyleğimiz var. Gözden görünen 10 tane görünüyor. Belki daha fazla var. Ondan sonra bunlar misafirlerimiz şimdi Ağustos sonunda kalkar giderler. Bir daha baharın tekrar gelirler. İşte böyle gidip geliyorlar. Bir şenlik burada. Hemen hemen her yürekte de yuva yapmışlar. Her sene geliyorlar. Hemen hemen her leylek her sene kendi yuvasına da gelir. Hani sanki onu tapusunu almış gibi. Birkaç gün kaldılar, yumurtalama şeyi gelir, zamanı geliyor. Ondan sonra yavru çıkarmaya geliyor. Yavru besliyor. Ondan sonra Ağustos ayın sonunda yavrular yuvada eğitim yapıyor. Kalkıp yeniyorlar, kalkıp yeniyorlar. Tam emin olduğu zaman aşağı indirip sağa. Ondan sonra belli bir sıra sıra gidiyorlar. Zaten biz alışmışız onlara şimdi.